Ve şu anda bir sosyal medya fenomeni Emine teyze ile beraber sizler için harika bir mantı yapacağız ama bu mantı bulunduğumuz bu köyün mantısı.
Kulak mantısıdır. Bu Çakırca'mızın meşhur bir mantısıdır.
Malzemelerimiz neler kulak mantı için?
500 gram kadar kıyma kullanacağım. Karabiber, tuz, bir tane kuru soğan, bir de yumurtamız var, o da hamuru için.
Unumuz ne kadar?
Ne kadar yoğururlarsa hiç fark etmez artık o.
Tamam, bir adet yumurtamız var. Yumurtamızı karıştırma kabımıza aldık. Birazcık tuz, birazcık su.
Şimdi bunları böyle bir açmamız lazım önce.
Evet, şöyle bir yoğuralım. Yumurta, tuz ve su. Şöyle birbirine karıştırıyoruz bütün malzemelerimizi. Şimdi unumuzu veriyoruz. Alabildiğince un. Tabii burada hamurun kıvamı önemli. O kıvamı yakalamak için yavaş yavaş katıyoruz unu.
Tabii tabii, kesinlikle birden katmayalım.
Evet. 3 su bardağı kadar un koyduk karıştırma kabımıza. Harika bir kıvam elde ettik. Ne çok yumuşak ne çok sert. Tam ortada.
Hamurumuz o kadar güzel ki.
Bakın gösteriyoruz. Aynen.
Çok güzel oldu hamurumuz. Dediğimiz gibi ne yumuşak ne de sert. Tabii eldiven olduğu için biraz tam kendini göstermese de.
Evet.
Şimdi bu hamurumuzun üzerine biz şöyle bir tepsimizle örtelim.
Tamam.
Şimdi hamurumuzu dinlenmeye alıyoruz.
Tamam.
Bu hamurumuzun mutlaka dinlenmesi lazım. Dinlenen hamur her zaman için kendini çok güzel rahat açar, saldığı için rahat açılır. Şimdi hamurumuz dinlenirken bize içinin iç harcını doğrayıp hazırlayalım.
Tamam. Mantımızın içini hazırlıyoruz.
Aynen. Şimdi bir baş kuru soğanımızı çok küçük küçük ben doğrayacağım.
Soğanlarımızı ince ince kestik, ince ince doğradık. Şimdi karıştırma kabımıza alıyoruz. Mantımızın iç harcını hazırlıyoruz.
Ne yaptınız?
Hoş geldin Yakupcan, mantı hazırlıyoruz sana çok seviyorsun diye. Şimdi kıymamız var. Bir güzel kıymamızla soğanlarımızı buluşturuyoruz. Yakupcan da burada bahçede çok eğleniyor, çok keyifli zaman geçiriyor. Karabiberimizi de koyduk.
Evet.
Tuzumuzu ilave ettik.
İşte bunların hepsini şöyle birbirine yedirip harmanlıyoruz.
Tamam, bir güzel yoğuralım soğanımızı, kıymamızı, baharatlarımızı. Soğanlarımızı, kıymalarımızı yoğurduk. Lezzetleri birbirine geçti. Hamurumuz da bu sırada dinlendi.
Aynen. Şimdi bunun ağzını kapatalım. Hamurumuzu artık açmaya başlayacağız.
Evet, kıymamız da bir köşede dinlensin.
Evet.
Şöyle hamurumuzu getiriyorum. Bakar mısınız? Belli zaten dinlendiği.
Evet. Şimdi hamurumuzu artık açıyoruz.
Süper. Hamurumuzu bir güzel şöyle yoğuruyoruz.
Şimdi artık açabildiğimiz kadar hamurumuzu açacağız.
Süper. Birazcık unluyoruz. Artık yavaş yavaş hamurumuzu oklavamızla açıyoruz.
Hamurumuzu çok güzel Emine teyze açtı. Yırtılmadan pırıl pırıl, pürüzsüz, sofra kadar açtık görüyorsunuz. Kocaman oldu.
Bu hamurumuz bizim çok fazla böyle ince olmaz. Çok da fazla böyle hani herkese uğraştıran bir hamur değildir. O yüzden herkes gönül rahatlığıyla yapabilir.
Süper.
Şimdi bunu biz kareler halinde keseceğiz. Bunun büyüklüğünü, küçüklüğünü herkes istediği şekilde kesebilir.
Tamam. Hamurumuzu bir güzel karelere bölüyoruz. Kocaman kocaman dilimledik.
Evet.
Kıymamızı mı koyacağız şimdi?
Şimdi artık bu iç harcımızı içine dolduruyoruz.
Döşeyelim.
Aynen öyle döşeceğiz şimdi.
Kıymalarımızı bir güzel döşedik. Şimdi sıra geldi kapatmaya ama.
Ama çünkü bizim burası hem açık hava hem güneş olduğu için hamurumuz üzeri kuruma yaptı. Peki ne yapıyoruz? Hemen şöyle suyla şöyle bir ıslatıyoruz ki yapışsın.
Köşelerini ıslatıyoruz. Evet.
Yoksa açılır, açılırsa da haşlayacağız çünkü biz bunu, dağılır.
Eyvah. O zaman dağılır, hiç hoş olmaz.
Hiç, aynen.
Şimdi bir güzel hamurlarımızı ıslattık. Sıra geldi katlamaya. Bakalım nasıl katlayacağız. Şöyle, önce üçgen yapıyoruz.
Bak bu şekilde çok kolay.
Aa, üçgen şeklinde, üçgen mantı.
Bak şimdi bu şekilde yaptık.
Bastırıyoruz şu şekilde. Hamurlarımız yapıştı.
Yapışması gerekiyor çünkü. Sıkı sıkı yapıştı.
Süper.
Peki şimdi ne yapacağız?
Evet. Ne yapacağız?
Asıl şeklini vereceğiz şimdi.
Ha, şimdi böyle üçgen katladık, bitmiyor.
Bitmiyor. Bak şimdi bunu böyle. Aynı kadınlar eşarp örter ya, bak şimdi bak bu şekilde yapacağız.
Ha. Evet, kulağa da benzedi gerçekten. Şöyle
Kulak mantısı işte böyle. Evet.
bir...
Önce bu şekilde çapraz yap. Katla. Getir ucunu şöyle bastır.
Evet, işte oldu.
Evet, aynen oldu.
Şimdi bir güzel mantılarımızı şu şekilde kulak şekline getiriyoruz.
Evet.
Mantılarımızı bir güzel bakın şekillendirdik. Fular gibi. Çok güzel oldu gerçekten. Önce üçgen yapıyoruz. Sonra sağdan soldan bir güzel birleştiriyoruz uçlarını. Ve kulak mantımız artık pişmeye hazır.
Aynen öyle.
Şimdi tenceremize koyacağız.
Suyumuzu kaynayınca içine atacağız şimdi.
Süper. O zaman tenceremizde önce suyumuzu kaynatıyoruz. Sonra mantıları kaynayan suya atıyoruz. Ocağımızın başındayız. Suyumuz kaynadı ve artık mantılarımızı suyla buluşturabiliriz. Kulak mantılarımız. Of, harika. Şöyle bakın bir bir mantılarımızı atıyorum.
Şimdi mantılarımızı suyumuza koyduk. Ne kadar haşlanacaklar?
Ortalama 20 dakika kadar pişmesi gerekiyor. 20-25 dakika kadar.
Süper. 20-25 dakika kadar mantılarımızı pişmeye bırakıyoruz. Şimdi mantılarımız haşlandı. Fokur fokur oldular, bir güzel piştiler.
Piştiler.
20-25 dakikada hazır hale getirdik. Şimdi mantılarımızı çıkartacağız. Bakalım nasıl oldular. Of. Tam benim yapabileceğim mantı bu mantı.
Herkes yapabilir.
Evet. Çok güzel bir mantı oldu. Şimdi sosunu hazırlayacağız.
Evet, şimdi tenceremizi alıp hemen şu tavamızı koyacağız.
Tenceremizi. Şimdi yağımız kızdı. Yağımız kızdığına göre
Biberini atacağız.
tatlı toz biberimizi ilave ediyoruz.
İsteyen acı biber de kullanabilir. Evet. Orada şimdi kendi kendine biberimizi yana koysun.
Süper. Tamam, kavrulsun.
Biz de bu arada kavrulsun. Yoğurdumuzu, bu sarımsaklı yoğurdumuzu mantımızla buluşturalım.
Mantımıza. Of, yalnız var ya pürüzsüz harika bir yoğurt elde ettik. Ve bu güzel yoğurdumuzu mantıyla buluşturduk. Çok kolay bir yemek, çok kolay açtık hamuru. Yoğurdumuzu da hemen döktük üstüne. Şöyle yağımız da burada bir güzel oh kızarıyor.
Yağımızı mantımızın üzerine şöyle bir gezdirelim.
Tatlı toz biberle zeytinyağımız artık mantımızla buluştu. Mükemmel bir görüntü oldu gerçekten. Bu şekilde sunumu bu. Herkes ortadan mı yer? Tabii bir zamanlar ortadan yiyordu.
Bir zamanlar evet herkes ortadan yiyordu. Halen de yiyenler var. Yerine göre biz de tarlada falan yiyoruz.
Sunumunu yaptık. Çok güzel oldu Emine teyzeciğim. Ellerinize sağlık.
Yapan herkese afiyet olsun diyelim.
Aynen öyle. Herkese hayırlı iftarlar, herkese hayırlı Ramazanlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.